Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Immortal. Bugün sizlerle birlikte ee, ilk YouTube videomu çekiyorum ve aynı zamanda da uzun zamandır çekmeyi istediğim fakat bir türlü zaman bulamadığım üç çarpı üç rubik küp çözme videosunu sizlerle, e, sizlere sunacağım. E, neden üç çarpı üç'e başlıyorum? Bu kadar küpü çözebilmeme rağmen. E, üç çarpı üç e, nasıl desem yani tarif edemiyorum. Küplerin merkezi gibi bir şeydir. Ee, burada gördüğünüz tüm küp, e, tüm küpler demeyeyim, Scope ve Pyraminx, Pyraminx dışındaki tüm küplerde altı çarpı altısından iki çarpı ikisine, Megaminx'inden Teraminx'ine, bu tabii ki burada yok da. Hatta yirmi bir çarpı yirmi birine kadar neredeyse tüm küplerde önümde görmüş olduğunuz üç çarpı üçün algoritmaları bulunmakta. Ee, ve ben bugün size olabildiğince detaylı bir şekilde üç çarpı üç küpün çözümünü anlatmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Şimdi hemen küpümüzü karıştırmaya başlayalım. Evet, tekrar geldim. Şimdi ne yapacağız? İlk aşamamız olan artıyı oluşturacağız. Peki artıyı nasıl oluşturacağız? Çoğu küp çözmeyi bilmeyen kişi, örneğin Ee, bir saniye, şu kamera biraz aydınlatayım. Evet, şimdi daha da aydınlık. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle e, anlatacağım. Şu mesela doğru yerinde değil. Neden? Çünkü iki merkeze de dikkat etmemiz lazım. Ee, merkezlere dikkat etmeden kenarları yaparsak küpü çözmemiz tam anlamıyla mümkün değildir. Ee, bu doğru yerinde değil. Çünkü beyaz, ne kadar beyaz merkezde uysa da kırmızı merkezde uymuyor. Peki bunu nereye getirirsem hem iki merkezde de uyar? Tabii ki de beyaz ve turuncu merkezin arasında. Beyaz ve turuncu merkez burada. O zaman bu, buradaki kenarımı buraya getirmek için ne yaparım? Bu hamle. Peki şöyle düşünelim. Devam edelim. Ee, düşünme yok. <laughs> Neyse. Kötü bir espriydi. Neyse ya, of, kafamı kurcalamayacağım. Şimdi mesela beyaz yeşil parçamız burada. Beyaz yeşil merkezimiz nerede? Burada. Ee, o zaman ben bunu buraya getiririm. Buraya getirmek için ne yaparım? Ee, burada biraz algoritmaya girmez, bir, girer mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle girmez. Şöyle bir hareketimiz var ki bu her zaman olacak diye bir şey yok. Şimdi doğaçlama ya tesadüfen geldi.
Ee, şimdi ben bunu böyle getirdiğimde ve çevirdiğimde buradaki kenarım bozuluyor. O zaman ben bunu getirmeden önce kenarımı bir soğa, sağa kaydırayım. Yani geleceği yerin bir sağına alayım. Ve ben bunu indirip ittiğimde kenarım hiç bozulmamış olsun gibisinden bir düşüncem var. Hepsini bu şekilde bu şekilde yapacağız. Tüm kenarlarımızı. Ee, diğer kenarımızı bulalım mesela. Beyaz, e, kırmızı mesela. Şimdi mesela burada bununla işlem yapmamız mümkün değil. İlk olarak bunu buradan çıkarıyoruz. Sonra kır, ilk kırmızı e, merkezle eşleyelim mesela kenarımızı. Ardından da beyaz merkeze gidelim. Oldu mu? Oldu. Son bir kenarımız kalmış. O da beyaz ve lacivert. Mavi diyeceğim. O da buradaymış ve bir kere çevirerek tüm kenarlarımı, şunu bir çıkarayım. Oluşturmuş. Allah Allah. Oluşturmuş oluyorum ve artımda olmuş oluyor. Ee, devam edelim. İkinci aşamamıza geçtik. İkinci aşama ne peki? Ee, ikinci aşamamız yaptığımız artının köşelerini yapmak. Bunu nasıl yapacağız? Burada algoritmalar başlıyor. Şimdi ilk olarak köşemizi getirmek istediğimiz yere karşısına koyuyoruz. Yine tabii ki merkezleri baz alarak mesela kırmızı, yeşil, e, beyaz, kırmızı, yeşil, beyaz. Karşısına getirdim. Aralarında bir tane kenar var sadece. Şu algoritmayı uyguluyorum. Sağ taraf aşağı, üst taraf sağ, sağ taraf yukarı, üst taraf sola. Şimdi ben bunu tekrarladığımda sağ taraf aşağı, üst taraf sağ, sağ taraf yukarı, sol taraf e, sola. Bir daha yapıyorum çünkü oturmadı buraya. Sağ taraf aşağı, üst taraf sağ, sağ taraf yukarı, üst taraf sola. Evet, yine olmadı. Devam. Sağ taraf e, aşağı, üst taraf sağ, sağ taraf yukarı, üst taraf sola. Bir kez daha yapıyorum çünkü yine oturmadı. Sağ taraf aşağı, üst taraf sağ, sağ taraf yukarı, üst taraf sola. Evet, sonunda gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde, pardon kamera kaydı biraz. İstediğimiz şekilde köşemizi yerine koyduk. İkinci aşamamıza geçelim şimdi. İkinci köşemize geçelim. Mesela neymiş? Beyaz, mavi, kırmızı. Beyaz, mavi, kırmızı. Bunu buraya sokacağız. Burada şöyle de yapabilirsiniz isterseniz, algoritma kullanmak istemiyorsanız. Ee, mesela bunun buraya gelmesi lazım. Böyle indirirsem burası bozuluyor. O zaman çekiyorum, yukarı kaldırıyorum, tekrar koyuyorum ve gördüğünüz gibi köşem yerine yerleşmiş oluyor. Şimdi bunu çıkarttım yerinden. Yine bakın burada algoritmamı uyguluyorum. Sağ taraf aşağı, üst taraf sağ, sağ taraf yukarı, üst taraf sola. Şimdi evet, gördüğünüz gibi bu zaten yine köşem yerinde. Algoritmamı uyguluyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi tüm beyaz e, kenar ve köşeleri çözdüm. Aynı zamanda da kenar merkezler, yan komşu merkezlerle uyuşuyor. Evet. Devam edelim. Şimdi bizim buradaki amacımız bu parçaları yerine sokabilmek. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi e, örneğin kırmızı yeşil parçamız neredeymiş? Buradaymış. Olmaz. E, çünkü bu da zaten burada. E, biraz sonra algoritmayı öğrenince çıkartabilirsiniz. Şu an göstermeyeceğim. Devam edelim. Sola gidelim. Kırmızı mavi. Kırmızı mavimiz nerede? Yukarıda. O zaman bunu kullanabiliriz. Bu aşamada kendimize toplamda iki tane olmak üzere soru soracağız. Birinci sorumuz e, küpe ya yaptığımız kısmın tam karşısından baktığımızda e, bu iki renkten yani mavi ve kırmızıdan hangisi görünüyor? Cevabımız ne? Mavi. O zaman şu işlemi yapıyorum. Ben bu kenarımı üstteki renk olan mavi ile karşı karşıya getiriyorum. Şimdi kendime ikinci sorumu soruyorum. Bu mavinin diğer yanındaki kenar, mavi kenarın mavi e, mavi kırmızı kenarın işte buradaki rengi bana mı bakıyor yoksa arka tarafa mı? Cevabım ne? Bana bakıyor. O zaman şu algoritmamı uyguluyorum. Sol taraf yukarıya, üst taraf sola, sonra sol taraf aşağı ve bakın kenarlarım ikilendi. Ardından üst taraf sola, ön taraf sağa, e, sonra üst taraf sağ ve ön taraf sola. Gördüğünüz gibi burada kenarım oldu. Devam edelim. Şimdi yeşil kırmızıya bakalım. Yeşil kırmızı yine yok. Diğer kenarımıza bakalım. Turuncu mavi. Turuncu mavi nerede? Burada. Ee, şimdi turuncu mavinin buraya sokmak için kendime iki soruyu soruyorum. Birinci sorum. Yukarıdan baktığımda hangisini görüyorum? Turuncu. O zaman bu kenarımı turuncuyla karşılıklı olarak getiriyorum. Kendime ikinci soru soruyorum. Arka taraftaki renk bana mı bakıyor, arkaya mı? Bana bakıyor. O zaman yine aynı algoritmamı uyguluyorum. Sol taraf yukarıya, üst taraf sola, sol taraf aşağı. Bakın yine ikilendiler. Üst taraf sola, ön taraf sağa, üst taraf sağa ve ön taraf sola yaptığımda burada kenarımda yerli yerine oturmuş oluyor.
Ardından e, burada ikinci, üçüncü algoritmamız küpteki, onu göstereceğim. Şimdi bu sefer şöyle bir farklılığımız var. Yine aynı soruyu soruyorum kendimize, kendime. Yeşil, e, kırmızı kenarın üstten bakılınca hangisini görüyorum? Yeşile. O zaman yeşille karşı karşıya getiriyorum. İkinci sorumu soruyorum. Arkadaki kenar, arkadaki renk bana mı bakıyor, arkaya mı bakıyor? Evet, bu sefer üçte bir olan, ya bizim kenarlarımıza göre üç kenardan sadece birinde olan bir durum geldi. Ee, arkada bu sefer. Bunda da şu algoritmamızı uyguluyoruz. Sol taraf aşağı yine. Yo, öncekinde yukarı kaldırıyorduk, özür diliyorum. Ee, sonra üst taraf sağ ve ee, sol taraf yukarı. Gördüğünüz gibi ikilendiler. Daha bitmedi algoritmamız. Üst taraf sağ, arka taraf e, buradan baktığımızda sola, sonra üst taraf, pardon pardon pardon, buradan baktığımızda e, arka taraf sağ, sonra üst taraf sola ve tekrardan arka tarafı indiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi tüm kenarlarım yerli yerine gelmiş oluyor. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Evet, tekrardan geldim. Şimdi ee, buradaki amacımız ne? Ee, zaten birinci aşamayı bitirdik, artı aşamasını. İkinci aşamayı bitirdik, köşe aşaması. Üçüncü aşamayı bitirdik, ikinci katmanı yapma. Şimdi üçüncü aşamamızdayız. Üçüncü aşamadaki amacımız ise yukarıdaki artıyı tamamlamak. Şimdi yukarıdaki artıyı yapmaya çalıştığımızda diğer yerler bozulacağından burada da algoritmalarımızı devreye sokuyoruz. Peki algoritmamız nasıl? Hemen gösteriyorum. Ee, şimdi burada üç duruma karşılaşabilirsiniz. Üçünü de göstereceğim. Ee, hiçbir şey yoksa dilediğiniz yerden tutabilirsiniz. Yani hiçbir kenar olmadıysa dilediğiniz yerden tutabilirsiniz. Ve şu algoritmayı uygulayacaksınız. Ön taraf sağ, sağ taraf yukarı. Sonra üst taraf sola çekiyoruz. Sağ taraf aşağıya ve e, bu tarafı e, üst tarafı tekrar sağ çekiyorum. Ardından ön tarafımı tekrar sola doğru çekip düzeltiyorum. Ve bakın şimdi karşımıza ikinci durum çıktı. L şekli. L şeklinde olursa ne yapıyoruz? Bu L'yi şu şekilde değil de mesela sağımız dolu solumuz boş, sağımız dolu solumuz boş şeklinde değil de sağımız boş solumuz dolu şeklinde yapacağız. Ee, dikkat edin. Burada şöyle de bir şey var. Ee, buradan tutarsanız sağımız boş solumuz dolu oluyor. Fakat bu sefer karşımızdaki de boş oluyor. Bu yüzden karşımızdakinin dolu olmasına da dikkat edin. Ee, yine aynı algoritmamı uyguluyorum. Ön taraf sağ. Bakın dikkat edin tutuşuma yine. Burada neye benziyor bu? L.
Bir nevi L'ye benziyor. Ters L gibi bir şey. Ee, evet tuttum buradan. Şimdi ön taraf sağ, sağ taraf yukarı, ön taraf sola, sonra sağ tarafı indiriyoruz. Ön tarafı sağa gönderiyoruz ve tekrar yaptığımız ön hareketini sola doğru çevirerek küpümüzün bu aşamada gelebilecek üçüncü durumuna göz atmış oluyoruz. Zaten e, birinci duruma gelirseniz iki ve üçüncü durumu da görürsünüz. İkinci duruma gelirseniz üçüncü durumu da görürsünüz. E, fakat üçüncü duruma gelirseniz direkt artı yaparsınız hiçbir durum görmeden. Şimdi bu sefer de şöyle yapıyoruz. E, iki tarafta boş değil de iki tarafta dolu olacak. Sağımız solumuz karşımız boş olacak. E, bu konuma getirdikten sonra çizgi halindeyken şu hareketi yapıyoruz. Yine ön taraf sağ, e, sağ taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağı, sonra tekrardan üst taraf sağ ve F hareketine yani e, şu hareketi düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi artımız oluştu. Fakat ilk başta ne demiştik biz? Diğer merkezlerle uyması lazım. Bunda ne oldu? Uymadı. Ya uydu, uymadıysa şöyle şöyle bir kere çevirdiğimizde oluyor. Şimdi ben size karşılaşabileceğiniz bir durumu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, burada da karşılaşabileceğiniz sadece iki durum var. Ee, bu iki durumdan ilki, e, yani ikincisinde karşılaşabilirsiniz yine bu ilk durumda. Ee, burada şöyle yapıyoruz. Ee, karşılıklı kenarların olması. Mesela kırmızı getirdiğimizde turuncu parçanın da olması. Ya da mesela yeşil yerine getirdiğimde mavi parçanın da yerinde olması. Peki bunun algoritması ne? Evet, burada yine değişik bir algoritmamız e, devreye giriyor. E, bu algoritmamız da şu şekilde. İlk olarak e, eğer sağ ve solumuz dolu, e, bize bakan ve arka tarafa bakan değilse şu algoritmamızı şu şekilde yapıyoruz. E, sağ taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağı, üst taraf tekrar sola, sağ taraf yukarı ve üst taraf iki kere sağ. Şimdi ne oldu? Bakalım. Hiçbir yüzeyimiz olmadı. Hiçbir kenarımız yerine uymadı. Çeviriyorum. Bir kenarımız yerine uydu. Bir daha çeviriyorum ve bakın. Bu sefer yan yana iki kenarımız uydu. Burada da şöyle yapıyoruz. Sanki burada L varmışçasına. Bu sefer de yine olmamış kenar olmuş. E, şöyle e, nasıl anlatsam bunu?
Ya soldan başlıyorum. Olmamış, olmuş, olmuş, olmamış diye gidecek. Ee, şöyle yine aynı algoritmamı uyguluyorum. Sağ taraf üste, üst taraf sola, sağ taraf alta, üst taraf sola, ee, sağ taraf yukarıya, üst iki kere sola. Evet, bunu yaptığımızda bakalım ne oldu? Hiçbiri uymadı ve dördü de uydu. Evet, son aşamamıza geldik. Ben yine ilk durumu göstereceğim. Çünkü ilk durumdan ikinci duruma geçiş yapabiliyorsunuz. Zaten burada da üç durumumuz var sadece. E, birinci durumumuz hiçbir köşenin yerinde olmaması. İkinci durumumuz sadece bir köşenin yerinde olması. Üçüncü durumumuz da e, dört köşenin de yerli yerinde olması. Şimdi bakalım bizim durumumuz ne? Hiçbir köşe yerinde değil. Merkezlere baktığımızda. O zaman şu algoritmayı uyguluyoruz. İstediğimiz herhangi bir yerden tutup. E, üst taraf sola, sonra sağ taraf yukarı. Üst tarafı sağa çekiyorum. Sonra bu sefer sol tarafı yukarı kaldırıyorum. Üst tarafı e, sola çekiyorum. Sağ tarafı indiriyorum. Üst tarafı sağa çekip sol tarafı indiriyorum. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer bir kenarımız mavi, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, sarı olmuş. Peki bu sefer ne yapacağız? Ee, diğer üç kenarı tamamlayacağız. Ee, üç kenarı tamamlamak için ne yapacağız? Mesela e, tutuşunuz burada çok önemli. Bunu şöyle e, doğru kenarı şöyle baktığınızda sağ alttaki köşeye koymanız lazım. Öbür türlü diğer tüm e, köşelerin yerleri değişirken sadece üstten baktığınızdaki sağ alttaki köşenin yeri değişmiyor. Biz olan köşemizi sağ alt aldık. E yine aynı algoritma uyguluyoruz. Üst taraf sola, sağ taraf yukarı. <clears throat> Pardon. Üst taraf sağ, sol taraf yukarı. Üst taraf sola, sağ taraf aşağı. Üst taraf sağ, sol taraf aşağı. Şimdi ne oldu? Bakalım. Hepsine bakalım. Sarı, yeşil, turuncu, sarı, yeşil, turuncu olmuş. Burada ne var? Kırmızı, yeşil, sarı, kırmızı, yeşil, sarı. Doğru. Zaten böyle bir durumumuz yok. İki tanesi olduysa diğer ikisi de olmuştur. Biz yine de kontrol edelim. Mavi, kırmızı, sarı, mavi, kırmızı, sarı. Turuncu, mavi, sarı, turuncu, mavi, sarı. Evet. Olmuş tüm köşelerimiz. O zaman son aşamamıza geçiyoruz. Son aşamamızda köşeleri yani küpü tamamen çözmek. Bu aşamamızda dikkat etmemiz gereken iki durumumuz var. Birincisi, yani e, aslında iki durum denmez de buna.
E, iki şey var. Durum. E, birincisinde e, sarı, yani yukarıya getirmemiz gereken köşe rengi karşıya bakıyordur. Bir tanesinde yana bakıyordur. Şimdi e, bu bozuş, e, bu e, şeyde gördüğünüz yerde küpte e, hiçbir yana bakması durumu yok. O yüzden ben bunu küpü çözdükten sonra bir daha bozup öyle göstereceğim. Şimdi ne yapıyor küpümüz? E, küpümüzün yukarı gelmesine gereken rengimiz karşıya bakıyor. O zaman ne yapıyoruz? Sağ tarafı yukarı kaldırıyoruz. Alt tarafı sola atıyoruz. Sonra sağ tarafı indirip sağ, e, aşağı tarafı tekrar sağa çekiyoruz. Şimdi bozulmuş gibi görünebilir küp, hiç e, korkuya kapılmayın. Aynı algoritmayı bir daha uygulayın. Sağ taraf yukarı, alt taraf sola, sağ taraf aşağı. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var. Buradaki köşe oldu diye şu alt taraf sağ şeyini e, hareketini uygulamayı unutmayın. Yoksa küpünüz bozulur. Şimdi orada burası son aşamamı da, son hareketimi de yaptım algoritmamdaki ve köşemi değiştiriyorum. Çünkü buradaki köşeyle artık işim kalmadı benim. Buradaki köşem yine karşıya bakıyor. O zaman yine aynısını uyguluyorum. Evet, yine olmadı. Pardon, yine oldu ve yine bunu unutmadım. Ve bir daha çeviriyorum. Son köşem. Evet, yine karşıya bakıyor. Sağ aşağı, alt taraf sağ. Sağ taraf yukarı, alt taraf sola, sağ taraf aşağı, alt taraf sağ ve üst tarafı da nasıl doğru oluyorsa o kadar çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi küpümüzü çözdük. Fakat e, bir durum daha var. Ben hemen onu hazırlayıp geleyim size. Evet arkadaşlar, bu durumda da az önce bahset... Yine olmamış, bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Ee, burada da dediğim az önce e, yan tarafa bakma durumu var. E, yan tarafa bakıyorsa bu size sadece zaman kazandırmak için. Az önceki e, algoritmayı yine uygulayarak yapabilirsiniz köşe olana kadar. Fakat e, ben burada şunu da kullanıyorum. Hatta ilk size onu göstereyim. Az önce kullandığım algoritmayı uyguluyorum olana kadar. Ve yine oluyor bakın. Ya bunda pek bir sorun yok. Ama ben size zamanla tasarruf etmeniz için şunu göstereceğim. Bu sağ tarafa bakıyorsa altı ilk sola çekiyoruz. Sağ tarafı üste çekiyoruz. E, altı tekrar sağa çekip sağ tarafı indiriyoruz. Yine aynısını uygulayalım. Aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağ, sağ aşağı. Evet, köşemiz oldu ama e, Bir köşemiz daha var. Hemen bunu çektik. Yine bu sağa bakıyor. Yine aynısını uyguluyoruz. Alt taraf sola, sağ taraf yukarı. Ee, söyleyemedim. Aşağı taraf sağ, sağ taraf aşağı. Bir daha uyguluyorum son kez. Ee, aşağı taraf sola, sağ taraf yukarı, e, aşağı taraf sağ ve sağ tarafı aşağı indirdiğimde ve e, kenarlarla uyuşacak şekilde küpümü çevirdiğimde küpüm tamamlanmış oluyor. Bu videoda anlamadığınız yerleri tekrar tekrar izleyerek ve bolca tekrar yaparak sadece yalnızca iki gün içinde, hatta eğer e, bir saat falan çalışırsanız bir günde bile ezberleyebilirsiniz. Hatta eğer gerçekten ilginiz varsa bu videoyu ilk izleyişinizde elinizde de küp varsa e, direkt başlaya e, yani öğrenebilirsiniz. E, bu arada size şunu da söyleyeyim. E, yeni başladıysanız ve küpünüz yoksa ya da e, mesela şunun gibi kalitesiz bir küpünüz varsa ya da şunun gibi kalitesiz bir küpünüz varsa, mesela mavinin yanında yeşil var. Bunda da pembe var. Hiç olmayacak bir renk. Ee, böyle bir şeyiniz varsa küpünüz ve daha iyi bir küp e, kullanmak istiyorsanız ben e, şu an elimde gördüğünüz küpün markası Cubirik. Smile Games Cubirik. E, gerçekten ucuz bir marka. Ben bu küpü yüz yirmi liraya aldım mesela. Arkada gördüğünüz çoğu marka da Cubirik. Hatta hepsi Cubirik bunların. E, şu iki çarpı ikinin dışında. Ve ben gayet de memnunum. Hem ucuza aldım hem e, kullanıyorum. Bayağı. E, bir Megamix'im parçalandı ama onu da tamir ettim. E, şu, sadece şu merkez parçası kırık. Onun dışında zaten dönüyor. E, ya Cubric'ten memnunum. E, isteseniz e, Toys Shop'tan bulabilirsiniz Cubirik markasını. E, Toys Shop'un internet sayfasına girip oradan e, Cubirik e, marka üç çarpı üç küpü alabilirsiniz. Zaten maliyetli bir şey de değil. Yani şuna otuz lira vereceğinize şuna yüz yirmi lira verebilirsiniz. Ee, zamanında ben bunu otuz liraya almıştım. O da zamanında. Ee, mesela bende şöyle bir küp daha var. Bu biraz minnak. Anahtarlı küptü. Anahtarlı kısmı koptu. Şurada bakın delik var. Ee, ya Cubirik kullanabilirsiniz. Zaten e, genel olarak kopmuyor. Bakın. Sadece merkezleri çıkıyor ki bunlar da çok normal bir şey. Gende bile çıkıyor bu merkezler yani. Ee, ama kenarları hiçbir şekilde çıkmıyor. Bu da sağlamlığını gösterir. Tabi kırarsanız olur da e, kırmak istemiyorum şu an. Ya, Cubirik kullanabilirsiniz. E, ne diyelim ya. Bu videoyu da tekrar tekrar yavaşlatarak da izleyebilirsiniz isterseniz ki yavaşlatma gerek yok. Yavaş anlattığımı düşünüyorum. Ee, ilk videomu çekmiş bulunmaktayım. Küp videosunu çekmiş bulunmaktayım. Ee, neyse ne diyelim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.